Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sille Antik Kent'teyiz şu an. Tahir kardeşimle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, burada Sille'nin tarihi 5000 yıla dayanıyor arkadaşlar. Buranın tarihi. Tabii daha öncelerden buralarda yabancı işte yer kalmış burada. 5000 yıllık tarihi geçmişi var buranın. Bakın arkadaşlar, despot koltuğu diyor. 19. yüzyıl. Evet arkadaşlar. Sille Antik Kent 500 yıllık geçmiş tarihi olan bir yer. Buraya herkesin gelip görmesini isterim arkadaşlar. Burası Kemer Köprü arkadaşlar. Bu Selçuklulardan önce tarihe dayanıyor arkadaşlar. Yok pardon, Osmanlı'dan önce tarihe dayanıyor. Selçuklu'ya dayanır mı bilmem ama Osmanlı'ya ondan sonra geçmiş. Bunları bir kez daha çekme şansı bulduk arkadaşlar burada. Burayı da kışın gelip çekmiştim, yüklemiştim hatırlarsanız. Burayı bir kez daha çekme şansı buldum. Tahir kardeşimizle gezerken şöyle gördüğünüz gibi.
Arkadaşlar gördüğünüz mağaralar falan var. Şöyle. Şanlı bayrağımız da burada dalgalanıyor, büyük açmışlar. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi buralar böyle. Buranın dolmuş otobüs sıkıntısı yok arkadaşlar. Buraya her şekilde gelinebilir. Burada haç kalırım düşüncesi yok. Buraya dünyadan gelen var yani. Çok sayıda turist ağırlar burası. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maalesef
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Buyurun.
Müzeye gireceğiz daha. Müzeye, müzeye.
Nereden aldılar usta bunları ya? Hangi ara aldılar?
Teşekkür ederim.